Bu adam yakışıklıymış zaten. Bunun üzerinde işlem yapmak kolay.
Çok yapmıyorum o yüzden.
<laughs>
Evet.
AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel, seçim çalışmaları kapsamında Ekinözü ilçesindeki ziyaretlerini sürdürüyor.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Görgel, ilçe başkanlıklarını ziyaret ederek esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Böyle hastayı olamıyorsun orada da.
Heyelan bölgesi ilan edildikten sonra
Seçim sürecinde aktif bir şekilde ilçeleri dolaşarak halkın sorunlarını dinleyen Görgel, vatandaşların beklenti ve taleplerini not alarak çözüm odaklı bir yaklaşım sergiliyor. AK Parti'nin yerel yönetim anlayışını ve projelerini vatandaşlara aktaran Görgel, destek ve teveccühlerini istiyor. Ekinözü ilçesindeki ziyaretlerinde de halkın ilgisiyle karşılaşan Görgel, seçim çalışmalarını kararlılıkla sürdürüyor.
ilk açıklandığımız günden itibaren adeta vatandaşımız bizlere her zamanki gibi Sayın Cumhurbaşkanımıza güvenlerinden, çok değerli Milliyetçi Hareket Partimizin Genel Başkanı Devlet Bahçeli Başkanımıza güvenlerinden bizlere de, Ekinözü'nde Harun Şahin Başkanımıza da sahip çıkıyorlar. Bunlar tabii sadece bizlerden dolayı değil, sizlerin de sayesinde. O yüzden ben hepinizden öncelikle hepinize Allah razı olsun demek istiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Tabii önümüzde önemli bir süreç var. 6 Şubat'tan itibaren de farklı bir sürecin içerisindeyiz. Burada deprem bölgesi. Gerçekten yapacak çok işlerimiz var. Bir yılını doldurmak üzereyiz. Bugüne kadar da hem merkez ilçelerimizde olsun, hem Kahramanmaraş'ın tüm ilçelerinde olsun, öncelikle tabii konut ihtiyaçlarımızı gidermeye çalışıyoruz. İşte konteyner çarşılar kurduk. Şimdi onları inşallah normal çarşılar haline getireceğiz. Yerinde dönüşümde belli bir noktaya kadar gelmeye çalışıyoruz. İnşallah şunu ifade etmek isterim ki hem Ekinözü'nde hem de tüm ilçelerimizde Allah nasip ederse 1,5-2 sene sonra çok farklı bir Ekinözü olacak, çok farklı bir Kahramanmaraş olacak inşallah. Bunu bir defa sizlerle paylaşmak isterim. Tabii ben siyasette gençlik kollarından, ilçe başkanlığından, il başkanlığından gelme bir kardeşinizim. 16 yıldır bu işin içerisindeyim. 16 yıldır AK Parti'nin içinde bulunmadığım herhangi bir hücresi kalmadı. Herhangi bir organı kalmadı. Elhamdülillah bugün de sizlerin karşısında Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak bulunuyorum. Herkesin dualarına, desteklerine talip. Tabii burası bizim ailemiz. İnşallah bu gayret sadece benimle olacak bir şey değil. Sadece teşkilatlarımızla olacak bir şey değil. Hep beraber bir gayret içerisinde olursak Allah nasip ederse biz 31 Mart'ta sandıkları hep beraber patlatırız.
Aynı zamanda Cumhur İttifakı MHP Ekinözü Belediye Başkan Adayı Harun Şahin'e de desteklerini bildirerek kendisinden de destek istedi.
Ekinözü'müz ikinci depremin merkez üssü. Ekinözü ciddi sıkıntılar yaşadı, ciddi mağduriyetler yaşadı. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Devlet Bey ve milletvekilimiz Zuhal Hanım bu görevi, bu sorumluluğu omzumuza yükledi. AK Parti'de bir, MHP'de bir ve biz burada hizmet etmek için bu sorumluluğu aldık, omzumuza yükledik. Yükümüz ağır. Bu ağır yükü hep beraber kaldıracağız. Burada teknik bir insan ihtiyacı var dendi ve biz de mimar olarak Ekinözü'nün imarı için Ekinözü'nün imarı, gönüllerin mimarı Harun Şahin sloganıyla sahaya çıktık. Burada AK Parti Teşkilatı'nın A'dan Z'ye çok ciddi katkısını görüyoruz. MHP Teşkilatı aynı şekilde canla başla uğraşıyor. Biz Ekinözü'nü bugün devlet çatısı altından çıkarmamamız gerekiyor. Devlete ve hükümete en çok ihtiyacımız olduğu gün bugün. Biz bugün ufak tefek kırgınlıklara, dargınlıklara ve ufak tefek kişisel problemlere Ekinözü'nün kaderini mahkum edersek, Ekinözü'nün kaderini ziyan edersek, yıllar önce atalarımızın yaptığı hataların bedelini biz bugün nasıl ödüyorsak, bizim de bugün yaptığımız hataların bedelini ileride evlatlarımız ve torunlarımız öder. O yüzden bu seçim Ekinözü için dönüm noktası. Bu seçim Ekinözü için yeniden başlama, yeniden şahlanma ve yeniden imar edilme noktasında bir başlangıç olacak. Ben Kocaeli Üniversitesi'nde okudum mimarlığı. Gölcük depreminden sonra o şehrin nasıl ayağa kalktığına bizzat ben de şahit oldum. Ben de katkı sağladım. Allah nasip eder de bu görev bize verilirse bambaşka bir Ekinözü, bambaşka bir Kahramanmaraş olacak.
Çok yapmıyorum o yüzden.